Arkadaşlar, yine Talha ve arkadaşlarıyla mendil kapmaca, yani yağ satarım bal satarım oyun oynayacağız. Şimdi bir tane ebe seçeceğim ben. O piti piti karameli sepeti, terazi lastik cimnastik. Biz size geldik bitlendik, hamama gittik temizlendik. Tik tik tik. Oyunumuz matematik. Yakışıklı sen. Şimdi al bakalım bunu. Şimdi bir kişinin arkasına koyacaksın, tamam mı? En sonunda bir şarkıyı söyleyerek. Ben söyleyeyim, hadi sen dön etrafta. Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Birinin arkasına koyacaksın. İstediğin kişinin arkasına koy. Koyduktan sonra hadi birisinin evi yanmış, birisinin evi yanmış. Yerine oturmaya çalış, tamam mı? Yakalanmadan. Oturmaya çalış yerine. Tamam. Şimdi Mina sen söyle. Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Evet, bakalım Mina kimin arkasına koyacak? Hadi bakalım. Birisinin evi yanmış. Mina kaç, Mina kaç. Birisinin evi yanmış, birisinin evi yanmış. Mina çabuk otur, otur, otur.
Ama yakalayacaktı.
Yakalayamadın ama.
Ama yakaladı.
Oturdu. Şimdi ebe sensin. Hadi. Yağ satarım, bal satarım. Ustam ölmüş ben satarım. Yağ satarım, bal satarım. Ustam ölmüş ben satarım. Birisinin evi ne zaman yanacak acaba? Birisinin evi yanmış, birisinin evi yanmış. Kiri. Hadi yakala Ahmet'i, yakala yakala. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk.
Bu benim çok ayı gibi koşuyor.
<laughs> Oo, Ahmet yakalanmadan oturdu. Hadi bakalım. Yağ satarım, bal satarım. Ustam ölmüş ben satarım. Yağ satarım, bal satarım. Ustam ölmüş ben satarım. Birisinin evi yandı, birisinin evi yanmış. <laughs> Kaç kaç Kerim kaç. Allah'ım ya Rabbim, tam tersi oldu. Kerim sen önden kaçacaksın. Kaçsana. Hayır, daha yakalayamadım. <laughs> Şaşkınlar. Yağ satarım, bal satarım. Ustam ölmüş ben satarım. Yağ satarım, bal satarım. Ustam ölmüş ben satarım. Birisinin evi yanmış, <laughs> birisinin evi yanmış. Bakalım Talha Kerim yakalayabilecek mi? Ay, yakalayamadı İsmail'i. Ben de şaşırdım.
Yağ satarım, bal satarım. Ustam ölmüş ben satarım. Yağ satarım, bal satarım. Ustam ölmüş ben satarım. Yağ satarım, bal satarım. Ustam ölmüş ben satarım. Birisinin evi yandı, birisinin evi yandı. <laughs> Bakalım yakalayabilecek mi Buğra Talha'yı? Ha, yakalayamadı. Hadi bakalım. Yağ satarım, bal satarım. Ustam ölmüş ben satarım. Yağ satarım, bal satarım. Ustam ölmüş ben satarım. Yağ satarım, bal satarım. Birisinin evi yanmış, birisinin evi yanmış, birisinin evi yanmış. Ah, Ahmet de yakalayamadı Buğra'yı. Hadi bakalım hep birlikte şarkı söyleyelim. Yağ satarım, bal satarım. Ustam ölmüş ben satarım. Yağ satarım, bal satarım. Ustam... Hayır, lady, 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 lady. Hayır kızım, hayır, hayır. Otur, otur, otur. Evet çocuklar. Hadi oyunumuza devam ediyoruz. Yağ satarım, bal satarım. Ustam ölmüş ben satarım. Hep birlikte hadi. Yağ satarım, bal satarım. Ustam ölmüş ben satarım. Yağ satarım, bal satarım. Birisinin evi yanmış, birisinin evi yanmış. <laughs> Birisinin evi yanmış, birisinin evi yanmış. Bakalım Arda Ahmet'i yakalayabilecek mi? Hadi bakalım. Ay olamaz, düştü. Hadi kalk, kalk teyzeciğim, bir yerin acıdı mı? Aman dikkat dikkat, yavaş. Neyse o kadar hızlı koşmayalım. Hadi yağ satarım, bal satarım. Ustam ölmüş ben satarım. Yağ satarım, bal satarım. Ustam ölmüş ben satarım. Bakalım kime koyacak Arda? Yağ satar. Aa, tarlaya koydu. Birisinin evi yanmış, birisinin evi yanmış. <laughs> Mendili de koparıyorlar.
Yürüyerek geçersin.
Hadi.
Yürüyerek geçersin. Şunu al artık.
Hadi bakalım. Ona gerek yok diyor. Tamam hadi. Şimdi Talha dönecek. Yağ satarım, bal satarım. Ustam ölmüş ben satarım. Yağ satarım, bal satarım. Ustam ölmüş ben satarım.
Aha, arkana koydu.
Yağ satarım. <laughs> Talha'yı şaşırttık. Yağ satarım, bal satarım. Ustam ölmüş ben satarım.
Elinde görüyor.
Talha, Talha. Arkadaşının arkasına koyabilirsin. Bak burada bir arkadaşın daha var ya. Bunun arkasına koy gel. Hadi dön. Yağ satarım, bal satarım. Ustam ölmüş ben satarım. Hiç kimse onun arkasına koyma. Hadi koy koy, kaç. Kaç kaç kaç. Hadi yakala bakalım.
Aferin. Talha şimşek hızıyla geldi ve oturdu yerine. Aferin Talha'ya. Hadi bakalım yakışıklı, şimdi sen dön. Hadi bir tur daha oynayalım. Sonra oyunumuzu sonlandıralım. Başka oyun oynamak üzere. Hadi dön bakalım. Yağ satarım, bal satarım. Ustam ölmüş ben satarım. Yağ satarım, bal satarım. Ustam ölmüş ben satarım. Yağ satarım, bal satarım. Ustam ölmüş ben satarım. Kimin arkasına koyacak acaba bakalım. Birisinin evi yanmış. Evet. <laughs> Bizi izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.